Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Minecraft Pocket Edition'da yeni bir map'le karşınızdayız. Parkour Extreme. Evet, yanımda BBA var. Merhaba BBA, nasılsın?
Dur lan.
<laughs> İyi misin?
İyiyim.
BBA oyundan herkese selamlar arkadaşlar. Oğlum dur lan, öleceğim. Kayma. Hadi gel. 1, 2, 3. Benim adım niye Bro Rumble? Bilmem ne bilmem ne.
Vurma yok he.
Aa, çok yanlış bir şey yaptım.
Lan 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 lan.
Ay ben şu an bulmaya çalışıyorum bizim yeri. Tamam buldum. Ay fail oldu ya, baştan fail. Ne yapıyorsun?
Şuradan şuradan. Lan lan lan. Abi şuradan.
Abi sen bensiz mi başladın? Öyle olsun. Hadi gel. Neredesin oğlum?
Yukarıda doğdum.
Ya tamam gel. Hadi gel başlayalım. Hoppala. Cuppala.
Sen başla ben geliyorum.
Zaratatatatatu. Bacapu. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan buraya. Aa. Abi üstümde bir şey yok mu? Ya main menüye bastım, Allah belanı.
Oo ben geçtim.
Abi faillerle.
Hep oraları geçtim ben. Ben checkpoint'e geldim.
Faillerle dolu. Checkpoint mi var Allah aşkına?
Vallahi var. Bak ilerle o lavı falan geç. Obsidyenli yer var. Oraya geç. Orada tahta yerin içinde.
Oo.
Kesinlikle ilerle geçmedim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Gelsene buraya enayi.
Dur geleceğim de. Ben tekrardan başlamam gerekiyor çünkü ben oraya geçemedim. Altımda var zannettim, yokmuş. Şey.
Lan <laughs> suya atladı.
Manyak ya bu çocuk. Hoppala. Ya. Ben de manyağım abi. Ona söylüyorum, ben de manyağım. Hı.
Lan biz bir oyunu güzel oynayamayacak mıyız?
Demek ki hayır.
Şimdi şurada öleyim mi?
O manyak mısın? Niye orada oynuyorsun?
Bir daha yukarı çıkalım.
Dur ben vurayım o zaman sana. Canın daha hızlı ölür. Canı ölen ilk adam. Dilimlik. Abi ya geç, vallahi oynamayacağım. Bu ne?
Ağlama abi.
Hareket etmiyor. Ağlama dayı. Aslında ben oraya geçtiğim sayılırım. Ama sayılmam. Abi dur, ben şu an abuk sabuk hareketler yapıyorum. Abi videonun yarısı suda geçti yalnız, ben bir şey diyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum, öyle sesler geliyor. Düşerim bu hayattan nasıl durar? Düşerim dostum dostum. Sonra sesimin çok harika olduğunu fark ettim. Hadi o ses Türkiye'ye gidelim.
Oğlum ben burayı nasıl geçeceğim anlamadım ki.
Vaca. Hop hop oh be. Hop hop oh be. Ha tamam geçtim. Ay buradan nereye geçiyorum? Buradan böyle bir yer var. Geldim.
Berat beni puslasana.
Dur abi puslayacağım. Şimdi buradan nereye atlayacağım? Hop. Geçtim sayılırım. Geçtim. Değil mi bebeğe? Ay ben buradan nereye çıkacağım yalnız? Ben tüm checkpointleri kaçırdım.
Abi.
Hı. Ben buradan öleyim. Burada lav var. Öleyim abi. Heh tamam öldüm. Aa aynen lan, tahta yerde doğdum ben. Senin oradayım. Abi.
Benim Allah belanı versin şeyden.
Abi niye buraları kırdın ya? Ben geçemeyeyim diye mi? %10 evet. Hatta %99. Dur şuraya da şeyi koyayım. Checkpoint. Aynen checkpoint varmış tamam. Mine parkur. Oo. Ay bu mine parkur çok zor. Mine parkur. Mine parkur. Abi checkpoint'e geleyim yine ben. Yeni bir checkpoint lazım.
Güneşi izlerken ölüyorum.
Güneşi izlerken, güneşi beklerken izlerken diyorum. Güneşi beklerken izlerken ölen çocuğun dramı. Ben hep dram diyorum bu arada. Ölen ilk. Abi tamam geçtim. Ay ben bu parkuru da geçtim. Ay bu adamlar çok zeki yani, bunu kim yaptıysa.
Ne yapmışlar?
Görürsün. Aa ölüyorum. İşte bu yüzden çok zeki. Bunu kafama koyacağım. Bu böyle.
Buradan sen nasıl gittin? Berat buradan nasıl gittin sen?
Onun arası var ki. Sende görünmüyor demek. Ha tamam geçtim abi.
Ben oraya da geçemiyorum. Dur çıkıp geleyim.
Ha ben geçtim. This level you can't break any blocks and place them. Sakın blok kırma diyor. Burası nere? Find 3 ladder. Dur ben şunu yapalım.
Bende orası yok.
Abi 3 ladder bir şeyler diyor bu. Ha tamam buradan.
Bende orası yok server'ın.
Abi olması gerek. Tamam iyi gel öl sen o zaman.
Ben siz olan. Ölüp nasıl geleyim?
Ölürken işte. Tamam abi ben neredeyse bitirdim. Benim bitirmem önemli oğlum. Oha fena.
Ben siz gittim.
Ben sensiz gidiyorum. Take 3. Abi sen buradaki diye her şeyi almışsın. Bana chest kalmamış.
Oraya gidebildim mi ki ben? Orada server yok işte benim de.
Hayır abi orası değil.
Ama oradaki şeyleri görebiliyorum. Seni görebiliyorum. Chest'leri görebiliyorum.
Abi o chest sen zırhı aldın ya o chest.
Tabelaları. Şu an tırmandım merdivenden. Arkana sana döndüm. Diyor. Zıpladım.
Burada abuk sabuk.
Bak seni görebiliyorum. Dur. FDV'yi açayım mı ben? Chest'ler nerede falan onları sana hep söyleyeyim.
Farklı. Abi ben burada 64'lük şey aldım. <laughs> Artık ben parkurları hep merdivenle geçeceğim. De hiçbir işe yaramıyor ki. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Ben ne abuk sabuk işler yapıyorum. <laughs> Abi var ya parkur diyeceğim. Hepsini hileyle yaptım.
Şu an level 3'tesin sen.
Yo 4'teyim.
Orada yaş tabelada 4 yaz. Bekle menzilimden çıktı.
Aa zombi. Ya abi var ya. Ay vallahi ya. <laughs> Abi o kadar boşuna mı geçtim? Zombi Allah senin belanı versin. Tam kazanmıştım ya. Şu ahşap şey var ya tam oranın üstündeydim. Buradan böyle gidiyordum. Abi gerçekten çok az kalmış yani. 2 tane base kalmış. Buralara falan hep gelmiştim ya. Neyse dur şu lavda öleyim de. Tamam abi. Dur lan buradan aynen buradan biz böyle gideceğiz. Dur lan burada şey olması gerek. Aynen. Chest varmış. Chest burada abi. Abi bu chest boş. Oğlum hepsini sen mi aldın?
Ben geldim işte oraya.
<laughs> Gitmedim ki. Oğlum zaten sen burada doğuyorsun. Fuck'a bak. Aa! Of abi ya valla. Oğlum bak vururum ha. Hep şu zombiler yüzünden oluyor. Hadi gel sen de öldür beni. Herkes seni öldürmek istiyor. Yeter lan çok vurdun. Biraz da ben vur. Lazım et benim ya. Keşke ben de Spider olsam ne güzel giderdim. Hop.
Zombi mouse.
Şimdi buradan chest var aynen. 64'lük şey alayım şuradan. Hayat senin.
Tam beni. Tam.
Tam senin. Hayat senin, tam senin hayatın gibi.
Oo.
Onu. Böyle patates vardı. Evet şimdi. Aa, abi kazanmışım ben. Bu sonuncusuymuş.
Oley.
Oley. Şöyle vurayım zombiye.
Oley. Tipini göremedim.
Aa. Abi yine kaybettim ya. Ay var ya ben bu zombiyi. <laughs> Tamam neredeyse kazandım sayılır. Ben şurada bilerek galiba oraya boss olsun diye zombi koymuş olabilirler ya da gece diye gelmiş olabilir.
Kaç dakika oldu?
10 dakika oldu abi. Dur ben bitireyim hemen şeyi. Parkuru bitir. Abi sen ikide bir mal mal yanıp duruyorsun. Yazık şuna pasta verin. Ya abi ya.
Çıkıyorum.
Geliyor diyor.
Creeper. Suda patlayamazsın. Patladı.
Yo patladı bile. <laughs> Suda patlar ama hasar olmaz.
Server'ın yarısı gitti.
<gasps> Atom bombası. Atom.
Öl öl. Çıkışa gel hadi.
Çıkışa mı gel? Çıkışa gel lan.
Öl. Öl yanıma gel. Burada çok güzel manyak şeyler yap.
Dur geleceğim. Geleceğim adamım. Tövbe tövbe. Aklımdan geçenleri mi yaptın acaba? Paint işareti. Evet tamam buralar kolay zaten. <laughs> Merdiven olmasa var ya ben bir iş ben buraları hep merdivenle geçtim. Dur lan şöyle bir şey yapalım. Yapamıyorum da Allah belanı. Heh. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. İstanbul'da cesaret. Ya af abi ya. Abi tam alıyordum. Şu zombi gerizekalısı var ya. Zombi gerizekalısının önünden aşağı düştüm. Vallahi artık ben ne diyeyim ya. Dur abi bak. Şu an hırs yaptım. Hayvan gibi bitireceğim abi. Bunu da bitiremezsem bana bundan sonra her videoda top diyebilirsin. Tamam mı? Bak çok fena şey <laughs> işler koyuyor. Al sana pasta şimdi. Onu ye hadi. Bana bunu yapamazsınız. Ben bir ünlüyüm. Al bak burada pasta var. Yaşımdan daha büyük arabam var gördün. Lanetli bu otopark.
Evet. Zombi reisle baş başayım. Sen babana, sen bana. Oy! Kazandım. Abi kazandım. Şimdi senin yanına geliyorum. Zafer. Aslında kazanamadım ama he. Ay bu ne? Tek kaşlı zombi bana geliyor. Recep İvedik misin oğlum sen? Bas git, bas git. Ama laciverde böyle. Abi çok güzel olaylar dönüyor demişsin. Ortanın ağzını etmişsin. Bak abi. Çok güzel olaylar. Güzel olay dediğin bu mu?
O yaptı.
<laughs> O yaptı. <laughs>
Sen neredesin sen? Sen neredesin?
Neyse arkadaşlar bugünlük de ne oldu ben? Ben şimdi gittim abuk sabuk hareketler bunlar değil. Abuk sabuk hareketler bunlar.
Hadi. Artık lavda canım gitmiyor.
<laughs> O da doğru. Ben yarım saat senin lava itmeye çalıştım, itemedim.
Bak. Ha.
Olabilir.
Hadi artık bitir bence.
Abi dur ya, ben bunu bitiremedim. Ne. Ha, hazır sabah olmuşken zombi de gitmiştir. Evet şimdi Baba Pro
Bak bak yine bak.
atlayacak. Hoppa, kazandık. This is map ending. Thank you for sen bu map'i kazandın. Oynadığın için teşekkürler. Bilmem bilmem ne bilmem ne. Evet ben sana demedim mi? Eğer ben bu bölümde kazanamazsam bana toplayabilirsin. Ama diyemedim. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
Şimdi ölüp yanıma gel. Yanımda bitirelim sen.
Tamam dur lan. Yanında bitireceğim de. Şu an Spider-Man bana dayıyor. Boğazıma ne oluyor lan? Oruçlu oruçlu küfür edeceğim. Arkadaşlar Ramazan özel videomuz.
Burada.
Yanlış yazmışım. Ramazan yazmışım. A yok. Neredesin lan?
Yukarıdayım.
Ne yukarı? Ben şu an sana vuruyorum.
Ha. <laughs> O yaptı.
<laughs> Ölmüyorsun lan.
Ben yapmadım. Oğlum lavda yüzmeyi öğrendim. Bak şimdi lavda yüzmeyi öğrendim.
Tamam yüz. Oğlum neredesin? Allah belanı versin.
Görüyor musun lavda yüzme? Lan dur vurma. Gördün mü? Lavda yüzüyorum. Ben daha çok eğlendim.
<laughs> Bence de.
15 dakika burada boşuna vurdum.
<laughs> 14 oldu neyse şimdi. Evet arkadaşlar maalesef bir parkur videomuzun da sonuna geldik. Gel böyle ya seninle birlikte bir selfie çek.
Lavda yüzerken çek.
<laughs> Hadi dur lan ben de lavdayım. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadar.
Ya yürü git.
İyi günler, iyi yayınlar. Like butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.